Kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. C H P'ye geçen isimden Yunanistan'a skandal destek. Değerli izleyenler, emekli Büyükelçi Yalım Eralp, adalar konusunda Yunan tezlerine destek vererek adalar Yunanistan'ındır, egemenliği şartlı verilmiştir filan böyle bir şey yok ifadelerini kullandı. Eralp, iki bin yirmi birde C H P'ye üye olmuş, rozetini ise bizzat C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu takmıştı. Kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. C H P'ye geçen isimden Yunanistan'a skandal destek. Değerli izleyenler, emekli Büyükelçi Yalım Eralp, adalar konusunda Yunan tezlerine destek vererek adalar Yunanistan'ındır, egemenliği şartlı verilmiştir filan böyle bir şey yok ifadelerini kullandı. Eralp, iki bin yirmi birde C H P'ye üye olmuş, rozetini ise bizzat C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu takmıştı. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde görüşmek üzere, hoşça kalın.